Niye bana emrivaki yapıyorsun? Niye insanları aramadan önce bana bir sormuyorsun?
Aman baba, uzattın da uzattın ha.
Ben şimdi ne yapacağım onlarla yemekte? Ne konuşacağım o adamla?
Baş başa ne yapacağız? Otel odasında çekirdek mi çitleyeceğiz sabaha kadar?
Evet.
Söyledim artık bir kere, vallahi çok ayıp olur.
Sen ayıp nedir bilir misin evladım? Ayıp nedir umrunda mı sanki?
Kalbimi kırıyorsun ama. Bir yemek ya. Gideceğiz, yiyeceğiz, döneceğiz.
Hey Allah'ım, hey Allah'ım.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Kameralar için kusura bakmayın, engel olamıyoruz.
Önemli değil. Her yerdeler zaten.
Efendim Namık. Ya şirkette değilim, çıktım. Oku ama dinliyorum ben.
Şarabınız istediğiniz serinlikte efendim. Servise başlayalım mı?
Lütfen.
Hı hı. Tamam, gayet iyi bence.
Hı hı.
New York'taki toplantıda adamlarla yüz yüze konuşacağız detayları nasılsa. Seninle İsviçre'de buluşuruz. Bir gün dinlenir sonra uçarız. Tamam, iyi yolculuklar sana. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Pardon.
Rica ederim. Bu sayede ben de programını öğrendim. Demek önümüzdeki hafta yoksun.
Yoksa benimle bir programın mı vardı?
Hayır.
İşte. Geldi.
Gel. Hadi. Çıkıyor. Cemil Bey, Cemil Bey, Cemil Bey, lütfen bakar mısınız? Cemil Bey, birkaç soru soracağız. Cemil Bey, sevgiliniz mi? Cemil Bey, Cemil Bey, hanımefendi bakar mısınız? Birkaç soru sorabilir miyim? Cemil Bey, Cemil Bey, Cemil Bey, Lütfen, lütfen Cemil Bey.
Birkaç soru sorabilir miyiz?
Cemil Bey,
Hikayeniz kitap olacakmış, doğru mu? Efendim sizin için Türk delisi diyorlar, doğru mu? Sevgilinizin hapishanede yatmış olması sizi nasıl etkiliyor?
Ya arkadaşlar lütfen.
Lamia Hanım, lütfen efendim.
Cemil Bey, Lamia Hanım.
Arkadaşlar buraya kadar.
Bir saniye, gitmeyin ya. Lamia Hanım.
Hoş geldiniz efendim. Paltolarınızı alayım.
Nereden çıktı bunlar? Neler söylüyorlar inanamıyorum.
Cemil Paşazade alışıktır kameralara.
Merhaba Cemil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, masanız hazır.
Sağ olun.
Elim ayağım titredi.
Meşhur olmak kolay değil.
Aşk olsun.
Bir de size sevgili demezler mi?
Hanımlar, hadi.
Buyurun efendim, böyle.
Sağ ol.
Aa! İnanmıyorum. Tesadüfe bak. Cavidan Hanım.
Merhaba oğlum.
Merhaba dayı. Merhaba.
Merhaba.
Siz benim restoranı bilir miydiniz ya?
Burayı bilmeyen yok galiba.
Bizim de misafirlerimiz var.
Merhabalar efendim. Kenan Bey'i zaten tanıyoruz.
Kemal Bey.
Tanışmıştık.
Cavidan Hanım.
Cavidan Hanım'la da tanışmıştık. Geçen hafta bizi ziyarete gelmişti.
Bizim olmadığımız gün galiba, değil mi?
Hı hı.
Sonra adada görüştük ama.
Ha, o gece. Bize sürpriz yapmıştın.
Masaya geçelim mi?
Tabii tabii buyurun.
Afiyet olsun.
Size afiyet olsun.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Ben soracağım sana bunun hesabını.
Şşt, tadımızı kaçırma.
Teşekkür ederim.